Allahu Teala bazen dualarımızı tehir eder, bekletir. Neden biliyor musun? Der ki ey kulum sen bunu istiyorsun benden fakat az sabret. Az sabret. Cennette sana bu istediğinden daha güzellerini hazırlıyorum. Ya da bir dua edersin, o istediğin şey senin hakkında aslında hayırlı değildir. Sen göremezsin. Allahu Teala onu bekletir, erteler. Ya da sen bir dua edersin, Allahu Teala o istediğini vermez ama senin başına gelebilecek başka bir beladan, musibetten veya sıkıntıdan seni kurtarır mesela. Böyle tecelli eder. Hani bir hikayedir, anlatırlar. Bir adam var idi. Çok böyle veli bir zat. Salih bir zat. İnsanlar gelir ondan dua istermiş, o da dua edermiş. Ya Rabbi zatının hatırına, celalinin hatırına, cemalinin hatırına, büyüklüğünün hatırına, peygamberimiz hatırına bu kardeşimize istediğini ver ya Rabbi diye dualar edermiş. Böyle Allahu Teala duasını kabul edermiş. Ondan dua isteyenin duası kabul oluyor. Ama bu adam kendisi, bu zat çok gariban bir adam, fakir bir adam yani. Yoksul bir adam. Maddi olarak yani. Bir gün eşi dedi ki buna, bey dedi, İnsanlar sana gelip senden dua istiyorlar. Sıkıntıda olan, maddi zorluk yaşayan insanlara dua ediyorsun, varlık sahibi oluyorlar. Bir de bizim için dua etsen Rabbimize, bizim için de bir şeyler istesen, biz de bak zor durumdayız, biz de yokluk yaşıyoruz. Ama o abid zat, o salih zat <coughs> kendisi için hep böyle hayırlısını istermiş. Ya Rabbi hakkımda hayırlısını ver. Ya Rabbi ben seni istiyorum ya Rabbi. Ben rızanı istiyorum ya Rabbi. O dünyayı geçmiş hocam. Dünyalıkları geçmiş. Ama eşi böyle birkaç kez üsteleyince o adam dua etti. Kendisi için dua etti. Ya Rabbi bugüne kadar senden hiçbir şey istemedim maddi olarak kendime. Ama biz şimdi sıkıntılı günler yaşıyoruz. Sen biliyorsun ya Rabbi halimizi. Eşim de dua etmemi, biraz feraha kavuşmamızı, bu noktada benim dua etmemi istedi benden. Ya Rabbi bize ne olursun katından güzellikler gönder, bol rızık gönder diye dua etti.
Akşam yattılar sonra. Sabah bir uyandı ki baktı, hanımı bir baktı yastığın altında kocaman bir altın külçesi. Tuğla gibi bir şey. <coughs> Hemen sevindiler. Hemen sevindiler. Ondan sonra ama şok, şok geçirdiler yani. Hani altını bozduralım bir şeyler akıllarına gelmedi. O şoku atlatamadılar. Ondan sonra sevindi karısı, çok mutlu oldu. O gün o mutluluğu yaşadı. Akşama kadar. Sevindi durdu kadın. Akşam adam eve geldi. O zat. Uyudular. Rüyasında adama bir şeyler gösterildi. Rüyasında böyle bir köşk görüyor. Çok yüksek bir yerde. Hiç görmediği, hayal bile edemediği güzellikleri görüyor. Dedi ki burası neresi dedi rüyasında. Onu bir yeri gezdiriyorlar. O kendisine refakat edenlere diyor ki burası neresi? Ona dediler ki burası cennettir dediler. O yukarıda bir köşk gördü, böyle bir bina köşk, bir yeri böyle delik. Dedi ki bu kimin köşküdür dedi. Burası senin köşkündür dediler. Peki dedi burada bir tuğla eksik dedi. Bir demir, delik var orada. O neden? Dediler ki sen dün gece dua ettin. Sen her dua ettiğinde Allah-u Teala sana cennette nimetler hazırlıyordu. Ama sen dua ettin, dünyalık istedin. Allah-u Teala sana buradan bir tuğlayı gönderdi dedi. Adam hemen hatasını anladı. Bir daha dua etti. Ya Rabbi dedi, ne olursun bunu benden geri al. Ben senden dünyalık istemiyorum ya Rabbi. Sen zaten rızkımıza kefilsin. Acımızdan biz ölmeyiz. Ya Rabbi sen bana ahirette, sen bana cennette güzellikler ver ya Rabbi diye dua etti. O altını tekrar yastığın altına koydu, yattı. Sabah kalktı, altın yok. Anladın mı? Adamın biz istediğimiz hakkımızda hayırlı mı değil mi bilemiyoruz ki kardeşler. Biz sadece istiyoruz. Helal haram ona bile bakmıyoruz bulduğumuza. Helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım demiş ya. O hesap. Bazen istediklerimiz olmaya da bilir. Hemen küsemeyiz Allah-u Teala. Böyle bir şey yok. Mümine yakışmaz. Hele hele şu anlattıklarımı dinledikten sonra hiç yakışmaz. Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Diyor ki ben Rabbimi istediklerimin olmamasıyla bildim. Ben Allah'ı istediklerimin olmamasıyla bildim. Peygamberimizin göz bebeği olan Hazreti Ali radıyallahu anh Böyle söylemişse bize ne oluyor da bu kadar acele ediyoruz? Dua ettikten sonra isteklerimizin <coughs> hemen olmaması ya da farklı bir şekilde olması da bize Allah'ı bildirmek için bir vesiledir kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu anh bu sözle neyi kastetmiş olabilir? Şöyle ki, eğer her istediğimi elde etseydim sonucu kendimden ya da sebeplerin bir araya gelmesinden zannederdim. O zaman sebepleri yaradana değil, sebeplerin kendisine sarılırdım. Bu da büyük bir yanlış olurdu. Oysa kardeşlerim, o izin vermese, bütün sebepler bir araya gelse, bütün mahlukat bir iş için çalışsa bir sonuç meydana gelmez. Ama o bir şeyin olmasını istedi mi, bütün mahlukat bir araya gelse, ona engel olmaya çalışsa olacak olanın önüne geçemez. Bakın bu çok büyük bir tespit. Bakın Allah izin vermese, Allah izin vermiyorsa, bütün sebepler bir araya gelse, bütün mahlukat bir iş için çalışsa bir sonuç meydana gelmez. Ama o bir şeyin olmasını istedi mi, bütün mahlukat bir araya gelse, engel olmaya çalışsa olacak olanın önüne geçemez. Ya Rabbi, derdim sensin, dermanım sensin. Ya Rabbi, senden başka kimimiz var? Senin kapından başka gidecek yer mi var? Rahmet kapın hiç kapanmaz. Buyur kulum dersin. Amin deriz. Sen kulum dersin, biz Ya Rab deriz. Sana karşı geliriz, yine de sana geliriz. Her şeyin ötesinde dua, sevgiliyle hasbihal etmenin bir bahanesi, en çok kendimiz olduğumuz, en çok kendimizi bulduğumuz halimizdir duamız. Rabbimiz Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu dualarımızı kabul ve makbul eylesin. Biz isteyeceksek Allah'tan isteyeceğiz. Allahu Teala affedebilir. Allahu Teala verebilir.
Ne kadar suçlu olsan da, ne kadar günahkar olsan da bir tevbe et, aç ellerini Rabbine, ondan iste. Ben çok günahım var, Allah bana vermez deme haşa. Bunu demek günahtır kardeşlerim. Bunu düşünmek günahtır. Benim çok günahım var, olmaz. Günahından büyük, benim çok büyük derdim var diyorsun. Derdinden büyük Rabbin var, unutma. Derdimiz ne kadar büyük olursa olsun Rabbimizin rahmeti, Rabbimizin azameti, celali ve cemali, Rabbimizin kudreti ondan daha büyüktür. Bunu unutmayalım. Bunun bilincinde olalım inşallah. Ve duadan geri durmayalım kardeşlerim. Allahu Teala dualarımızı makbul eylesin. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri affettiği kullarının, duasını makbul ettiği kullarının arasına inşallah dahil eylesin. Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu affettim sizi dediği kullarının arasına bizi alsın inşallah. Bakın dün Rabbimizi zikretmekten bahsettik. Rabbi Teala'yı anmaktan bahsettik. Çünkü çok önemli. Rabbimiz Teala'ya kul olduğumuzun bilincinde olmamız bile hocam çok önemli.